Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir Granny videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sonunda o beklenen Granny videosu geldi. Ve bu videoda yine Granny'yi oynuyoruz maalesef. Niye maalesef diyorum? Çünkü ben bu korku oyunlarını pek oynayabilen, becerebilen birisi değilim. Yani becerebilen dediğim oynayamıyorum yani. Şimdi bu jump scare falan oluyor, ne bileyim bir anda çıkıyor. Yani korkuyorum ve şu anda oynadığım yerde çok sıkıntılı bir yer. Yani zar zor telefonu tutup zar zor duruyorum. Ee, niye böyle olduğunu da açıklamayayım ya. Vallahi bu, e, video uzun sürer. İşte arkadaşlar videoyu geç çekmek zorunda kaldığım için böyle sıkıntılı bir yerde şu an çekiyorum. Ve şimdi başlayacağız. Ee, öncekinde hiçbir şey yapamamıştık. Şimdi bunu da yapmaya çalışacağız. Şimdi müzik falan olmasın. E, kalite orta olsun da. <laughs> Ben en son pratiği almıştım. Normalde olsun. Şimdi oynayacağız arkadaşlar. Şu, e, şunu söyleyeyim. Bu videoya eğer ki sağlam ve güzel bir like gelirse ve güzel bir destek verirseniz Granny'yi hem şu kabus modunda e, basacağım. Yani orada hani kabus modu var ya. Hem onu yapacağım hem en zoru alacağım yani. Her şeyi fullleyeceğim. Her şeyi de böyle karanlık ekran yapacağım yani. Bildiğiniz, a, affedersiniz ama altıma sıçacağım bir şekilde yapacağım. Ve o şekilde oynayacağız. Ee, öyle oynamamı istiyorsanız dediğim gibi güzel bir destek verirseniz. Evet, şimdi onu attık. Az çok oyunu şimdi çözdüm yani. Tabii ne yapacağımı bilmiyorum ama en azından artık daha pratik oynayabiliriz. Ee, ben normalde dediğim gibi korku videosu çekmeyi pek seven biri değilim. Çünkü harbiden altıma ediyorum. Ya oynarken özellikle pek sevmiyorum. Ee, ama siz istediğiniz diye çekiyorum. Yoksa vallahi yani hiç uğraşamam yani. Gelsene sen de bak. Gelmiyor işte sonrasında e, ben bunu niye açıyorum o zaman? Yani madem gelmeyeceksin. Neredesin? Durun bir daha atayım ben şunu. Şöyle bir daha atalım. Yap. Ha. Tamam geldi. Yok yok. Gitti mi? Yok. Aa geldi. Bak gibi bir şey var sanırım. Evet. Bekliyorum. Hı. Git artık. Gitsene. Aferin. Tamam gitti. Şimdi biz de yavaştan çıkalım. Nereye gidiyor tabii önemli. Aşağı mı gitmiş? Nerede lan bu? Nereye gitti bu? Tamam herhalde aşağıda değil. Allah belanı vermiyor. Allah. Allah'ını s- Arkadaşlar korktum. Ben sandım yukarıda. Nasıl da geliyor? Gel gel gel. Lan hızlı da geliyor ha. Çakala bak sen, geliyor mu? Vallahi geliyor. <sighs> Vallahi arkadaşlar ben bu tarz oyunları oynayamıyorum.
Tam buraya gelmeyecek herhalde. E, şunu şuradan al. Vallahi aldım. Şöyle şuradan aradan. Allah. Hiç olmadı bu. Hiç hayal ettiğimi yapamadım. Geleceksin mi? Durun şunu alayım bari. E, gel artık. Bak gel. Ah. Arkadaşlar bir saniye daha gelmese var ya çıkacaktım. Hadi bu bak bir açar mı? <laughs> Ya böyle dalga geçerim işte. Şey alsam bir şey olmaz bence. Mal. Başka da alabilecek bir şey yok ki. Tamam git hadi. Ee, burada da sanırım başka bir şey yok yani. Verdiği öyle. Ee, o ne lan? Ha. Burada da başka da bir şey yok. Allah belanı vermiyor. Ben bunu alsam bir şey olmaz herhalde. Saygılar. Ben bunu ya da alıp kaçsam ne olur ki? Bir şey yapamaz bence. Gitsen aptal. Heh, gidiyor. Sanırım bizi dinliyor yani. Gitsene deyince gidiyor. Şimdi hiçbir şey yapamadık ama sakin olun, yapacağız. Nereye gitti önemli. Aşağı gitmişse iş tamamdır. Aşağıda değil. Nerede? Lan aşağı gidiyor da ben mi göremiyorum? Çok merak ediyorum. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Bir girelim. Nerede olduğunu öğrenelim. Şu pili alacağım. Bu benim yandaşım. Tabi bu gelene... Ha, geldi. Tamam. Merhaba kral. Hadi hemen git de çıkalım. Seni bekliyoruz. Evet. E, aynen görüyorsun, gör, görüyorsan kasan nereye gidecek? Tamam. Tamam. Sağa gittiyse iş tamamdır. Ver şunu. Buraları açalım. Bir şey yok. Şöyle buradan gidelim. Allah belanı vermiyor. Bir şey düşürdük. Oy geliyormuş ama gördünüz mü arkadaşlar? Harbi iyi refleks verdik. Neyse. Şöyle gidelim şuradan. Bizi görmez o. Yok, görmez. Gördü mü? Hadi gelsene. Hop. İşte bu kadar. Gidelim. Allah belanı vermiyor, geldi. Geliyor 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 geliyor. Gelsene gelsene. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Ha ha ha, çok yavaşsın be. Bak bunu da buraya atar mı? Geri alırım. Alamadım alamadım alamadım. Alamadım. Şöyle hemen şunu şuradan alayım. Alamıyorum. Alamıyorum çünkü kayıt şeyinden dolayı alamıyorum. Şöyle hemen hızlıca dönelim, alalım şunu. <laughs> Alamadık, alamadık, alamadık. Allah. Hayır, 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 hayır ya. Benim suçum. Bir şey demeyeceğim, benim suçum.
Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Harbiden var ya, hani vasıfsız olarak oynuyorum. Yani korkuyorum da üstüne. Ben şimdi bir şey yapsam diyeceğim neyse. Yani bir şey de yapamıyorum. Neyse, sinirlendim şimdi. Şöyle e, şuradan bir bakalım. Lan dur. Şu yukarıya alayım bir. Bir şey yok. Tamam. Bu, bu ne ara düştü lan? Bunu ben bu arada bunu düşürmedim arkadaşlar. Ben bunu düşürmedim. Yani <laughs> dur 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 vurma vurma. Bu nasıl geldi? Hassiktir. Ben acaba onu yere düşürdüğüm... Ben mi düşürdüm onu? Evet, ufak bir reklamdan sonra tekrardan devam ediyoruz. Sanırım ben düşürmüşüm. Yani hiç fark etmem arkadaşlar. Şimdi ben sesi de çok vermiyorum çünkü e, oyunun sesi bu sefer fazla gelirse ben onu ayarlayamıyorum. Şimdi benim sesim gelmez. Ben de zaten zar zor çekiyorum. Açalım. Ne yazıyordu burada? Ben bunu geçen sefer okumamıştım sanırım. Göremiyorum da. Ne yazıyor lan? Ha tamam, hatırladım, bu evden ayrıl diyor işte, git diyor falan filan. Bu arada bu sanki burada bir şey açılıyordu gibi ama açılmıyormuş. Öğrenmiş olduk. Kapan. Gelecek büyük ihtimal. O yüzden yaptım. Hop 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 hop. Gelir ya birazdan herhalde. Heh. Oha nasıl hızlı geldi. Tablo, tablo herhalde kırmızı çizgisi bunun. Tablo sanırım kırmızı çizgisi. Bak buradayım eşek, görmüyor musun? Hop hop. Ne yapıyor şu an, benim odayı kontrol ediyor. Diyor bu nereye gitti? Bu çakal nerede? Ben de diyorum ki nah bulursun. Bak hop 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 hop. Acaba kapıyı açıp kapatsam bir şey görür mü? Şu an bu mal ne yapıyor? Ha, gidiyor. Hadi lütfen aşağı git. Aşağı git de ben de bir kere yukarı gideyim diyeceğim de yukarı. Ee, bu şimdi yukarı gitmedi. Biz ne yapacağız? Ama dur oradan gitsin. Git hadi oradan. Heh, tamam. Bu oradan hazır gitmiş. Allah! Arkadaşlar lan. Lan telefonu yere attım. Telefon nasıl siktir. Evet arkadaşlar, ufak bir <laughs> mola verdikten sonra oyunu durdurdum, devam ediyoruz. Telefonda yani bir böyle ufak bir çizik gibi bir şey oluşmuş. Şimdi ben e, pek açıklamadım sizlere işte niye böyle, yani başta da zaten söyleyeyim sıkıntılı bir yerde olduğumu da. Yani hiç böyle bir beklemiyordum, oradan çıktı abi bu oyun ne böyle. Yani ufak bir kırık gibi bir şey değil de bu sanırım kırılmaz ekranın camında bir şey olmuş. Yani bunu keşke kamera falan olsa da göstersem işte. Paramız yok şimdi böyle facecam'li çeksek de göstersek. Elbet bir gün o günler de gelir tabii sizler destek verdikçe. Şimdi bunun ne alaka olduğunu soranlar olabilir ama öyle işte, neyse. Yapacak bir şey yok. Ee, kırılmaz ekranı ve de çok belli olmuyor ama ben bunu bilmiyorum. Belki önceden olmuş olabilir. Ama yani Ben şimdi görüyorum bunu harbiden. Bilmiyorum, neyse biz e, oynamaya devam edelim. Ya harbiden sen büyük şerefsizsin be. Yani sen büyük şerefsizsin. E, ben bunu buraya nasıl koydun lan sen? Şimdi bu benim o şeyi yakalandığım için ve gördüğünüz gibi yine oynadık. Oynadık yine yaptım. Ben bunun arkasına giderim. Allah. <gasps> Oğlum az kalsın gidiyorum. Arkadaşlar buna buff falan gelmiş ya. Ben normal modda açtım. Buna buff falan gel. Bak. Harbiden yemin ediyorum bunda bir şey var. Ben size söyleyeyim. Bunda yemin ediyorum bir şey var. Var. Yani net bir şey var. Tamam gitti sanırım. Yani ben bu oyun hakkında zaten bir şey bilmiyorum ve oynuyoruz. Yaptığımız tek şey benim korkmam yani harbiden. Vasıfsız olarak geziyorum. Bak bu şimdi nerede? Umarım lavabonun orada değildir. Zaten sakat olmuşuz. Ya ben al ya oha oha enayi enayi atlarım. Kaç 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 kaç, vurma lütfen vurma. Ben YouTuber'ları böyle başkalarını izlediğimde bu işe yarıyor. Ben niye yapamıyorum? Biri bana bunu lütfen açıklasın. Evet arkadaşlar maalesef bitti. Bir reklam çıktı. Ben interneti mal gibi kapatmamışım. Ve oyun bitti. Zaten son gündü. Sonuç olarak günün sonunda elimize geçen şeyler: yüksek derecede korku, kalp hastalığı, telefonun ekranı ve gece uyuyamayacağım. Evet. Yani bu arada harbiden sadece şöyle göstermek istiyorum. Ee, eğer ki bu videoya güzel bir like gelirse bakın şöyle yapacağım. Zorlu ekstremi alacağım ve diyor ki Granny senden daha hızlı. Sonrasında diyor ki oha ana kapı için ekstra kilitler ve karanlık mod zaten garanti ekstra şifre. Bakın bunu da kabusu da açacağım, tamam mı? Kaliteyi boş verin. Abi böyle oynayacağız. Şu an tabii oynamayacağım. Şu an bile korktum yani. Ama harbiden like atsın, deli gibi şey yapın. Ben çünkü harbiden yetmez yani bunu oynamam. Benim için açıkçası başkaları için çok şey değildir ama ben bunu oynamam arkadaşlar. Harbiden sağlam bir like gelmesi. Ananı oğlum bu ne lan? Yemin ederim ilk defa burayı görüyorum, oynuyorum. Oğlum çok korkunç lan. Bir saniye bir Granny'nin şeyini merak ettim. Bir gelsin hele. Sadece gücünü merak ediyorum yani. Nasıl hızlı, nasıl şey. Merak ettim. Harbiden çok korkunç lan. Ben bunu arkadaşlar oynayamam vallahi bu arada. Ananı s- oha. O hız ne lan? O siktir. Oğlum gözün lan. Yemin ederim ilk defa görüyorum. Bakın bu normal şey. Durun bir daha atayım. İyi izleyin bakın. Oh. <laughs> O hız ne lan? Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu hızı?
Bir yakala beni. Tipe bu. Onun ne oluyor oğlum? Oha. Yok arkadaşlar. Harbiden ben bu videoya yani aşırı fazla beğeni alması gerekiyor ki ben oynayayım. Ben yoksa yemin ederim oynamam. Bakın gerçekten ben burada beğeni ya da destek için demiyorum yani, yemin ederim harbiden bakın gerçekten demiyorum. Ben oynamam vallahi, bakın belki kurgu falan yaptım yani ne bileyim yalandan böyle tek verdim şu an olabilir. Ben zaten kanala girin her türlü oyun vardır ama korku gelmiyor için oynayamıyorum. Hele ben bu oyunu yok abi ben ya harbiden çok sağlam bir şey gelmesi gerek. Ki o da gelmez, ben de oynamam büyük ihtimal. Oynamam yemin ederim arkadaşlar, harbiden başka bir şey çekeyim. Yani biz direkt Clash Royale çekmeye devam edelim. Bu ne lan? Baksanız oğlum bu ne? Sen insan mısın? Tamam neyse. Çok da uzatmayalım. Ee, ana menüye dönelim ve mo- videoyu bitirelim. Gereksiz uzattım ama harbiden çok korkunçmuş lan. Ben ilk defa oynadım. Ya da anca şey yapayım. Gündüz böyle saat bir iki gibi anca çekebilirim. O da daha az korkmam için olabilir. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmayacağım. Ee, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların e, gelmesi istiyorsanız like atın ama bu videoyu atmazsanız olur. Diğerlerine at, diğerlerine atın. Bakın bu videoya atacağınız like'lara gidin. Ön, bir önceki videoya atın. Ben kafiyim. Ben bunu atmasanız olur. Neyse. E, buraya kadar izleyen varsa harbiden adamsınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.